Merhaba arkadaşlar, sorumuzda boyalı kare sayısını tüm kare sayısına bölerek kesir modellemesi yapıyoruz. Öğretmen şöyle bir ödev vermiş. Dikdörtgen şeklinde çerçeve çizip 1 bölü 6 kesrini modelleyecek kadar kareyi boyayınız. Suna ve Handan kendi defterine birer çerçeve çizdikten sonra Suna istenen kesrin payı kadar kareyi boyamış. İstenen kesrimizin payı 1'dir. Yani bir kareyi boyadığına göre demek ki Suna'nın çizdiği kare sayısı 6 olacak. Çünkü modellememiz şu şekilde. Boyalı kısım 1 bölü tüm kare sayısı 6. Yani Suna toplamda 6 kareyi boyamıştır. Handan istenen kesrin paydası kadar kareyi boyuyor. Yani paydamız burada 6. 6 tane kareyi boyamış. Burada tüm kare sayısı ne olacaktır? Yani 1 bölü 6 sayısını 6 ile genişlettiğimizi düşünürsek eğer 6 bölü 36 olması gerekiyor burada. Yani tüm kare sayımız 36 olacaktır. Suna'nınki 6 idi. 36 ile de 6'yı toplarsak toplam kare sayımız 42 olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Başarılar.